Atlatan kişilerin nasıl etkilendiklerine dair yeni bulgular ortaya. Hastalığı atlatan her 100 kişiden birinin bir yıl sonra şeker hastası olma riskinin %40 oranında arttığı belirtildi.
Koronavirüsün her gün yeni bir belirtisi olduğu gibi virüsü atlatanlarda da yeni bulgular ortaya çıkıyor. Amerika'da koronavirüsü atlatanlar üzerinde bir araştırma yapıldı. Virüsü atlatan her 100 kişiden birinin bir yıl sonra diyabet olma riskinin %40 arttığı belirtildi.
Lancet'te yapılan araştırmalarda COVID-19 tanısı alan hastaların %20 ila %50'si arasında yeni tanı diyabet olduğu ortaya çıkmıştır.
Diyabet riski özellikle ileri yaşlardakilerde ortaya çıkıyor.
Özellikle de tip 2 diyabet tanısı olan yaşlı hastalarda COVID sonrası ölüm oranları %50 ve üzerinde artmıştır.
Nedenine gelince,
Bildiğimiz gibi diyabet hastalığı pankreasın beta hücrelerinden insülin salgısındaki bozukluk sonucu ortaya çıkmaktadır ki COVID-19'a da yakalandığımız zaman direkt pankreasın beta hücrelerine zarar veriyor.
uzmanlarsa uyarıyor.
Covid tanısı olan bütün hastalarda ister diyabet tanısı olsun ister olmasın herkeste mutlaka diyabet taraması yapılması gerekmektedir.